Meyhane cumartesi günü geliyoruz kardeşim. Bekle bizi. Unutma, Leo abine karışırsan ne olacağını biliyorsun. Hadi eyvallah.
Meyhane, bekle celladın geliyor.
Meyhane, cumartesi günü geliyoruz. Hazır olun ha. Annelerinizi bizden saklayın.
Meyhane, cumartesi günü geliyoruz. Annelerinizi kalkanla koruyun orospu çocukları.
Orospu çocukları ya. Aziz gelsene buraya abicim 2 dakika. Aziz gel gel. Gel abi. Şuna bir söv. Aziz. Gel iki dakika. Şuna bir söv tamam mı? Annesine, bacısına, karısına.
Senin yoğurt döküp yalayım orospu çocuğu. Annenin amına kanka ne kadar sikim. Amına kodumun evladı kes.
Kullanıcı sunucudan atıldı.
<laughs> Orospu çocuğu. Nasıl sövüyor ha? Hadi bakayım.
Abisinin kardeşi be.
Odaya çekildi.
Sikeceğim recording, alma şunu ya.
Leo şey.
Caner ve Yaşar aslında en çok suçlu olan kişilerdir. Şunu bilin ki ben Leo. Bu sunucuyu kapattırmazsam adım da Leo değil demedim mi? Dedim. Sonuç olarak sonuna kadar geleceğiz ve başarılı olacağız. Şuna emin olun ki Allah'a küfür etmenin Allah'ın nokta nokta şeklinde küfür mü edilir lan orospu evladı Yaşar ve Caner. Sizin yapmamanız gereken iki şey vardı güzel kardeşim. Bir, Allah'a eş koşmak. İki, Allah'ı birden fazla görmek. İyi uçuşlar, iyi uçuşlar dilerim kardeşim size. Meyhane ama artık burası İnfernal ve Game, İnfernal Gaming ve ehli keyfindir. Ha bir de şöyle bir şey ekleyeyim arkadaşlar size. Hiçbir zaman hiçbir yerde kimsenin kölesi olmayın. Sen, bunu izleyen adam, sen özgür bir insansın kardeşim. Seni kimse kısıtlayamaz. Senin Allah'ına, senin dinine kimse küfür edemez. Bunu hiçbir zaman unutma. Sen bu dini koruyamazsan sen bir Müslüman değilsin. Artık kendine çeki düzen ver ve artık bir adam ol. Buradaki orospu çocuklarının yanında barınma. Bunlara güç verme. Yarın öbür gün Allah sana soracak. Benle aynı kendini eşit sanan insanlar niye destek verdin diye soracaklar sana. Sen bunun cevabını nasıl vereceksin? Bunu bir düşün. Bunu bir düşün arkadaşım. Artık gözünü aç. Gözünün önündeki perdeyi aç. Neyse. İyi günler. Görüşmek dileğiyle.